Selamun aleyküm ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli hocam, sizler kıymetlisiniz maşallah. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin detaylı olarak tarif edilmesine ne gerek var diye düşünür. Bu rivayetlerden şüphe ederdim. Ama sonra baktım ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Veysel Karani'yi de, Hazreti Veysel Karani'yi de radıyallahu anh detaylı tarif etmiş. Hazreti Ömer diyor ki, ben Allah'ın Resulü'nü şöyle derken işittim. Size Yemen'den yardımcı birlikler arasında Murat kabilesinin Karen koluna mensup Üveys bin Emir adında biri gelecek. Önceleri onda sedef hastalığı vardı ve iyileşip bir dirhem miktarı yeri hariç o lekelerden kurtuldu. Bak, önceleri onda sedef hastalığı vardı ve iyileşip bir dirhem miktarı yer hariç o lekelerden kurtuldu. Onun annesi vardır ve annesine karşı çok itaatkardır. Rivayet böyle devam ediyor. Bak, sedef hastalığına kadar Peygamberimiz tarif ediyor. Mehdi'de de muazzam detay vardır.
İnşallah.
Münafıkları o kahrediyor. Münafıkları o kahrediyor.
Elhamdülillah.
Münafıkları böyle cayır cayır yakmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'yi öyle bir tarif etmiş ki her damlası münafıkları cayır cayır yakacak gibi.
Elhamdülillah.
Yani inkar mümkün değil. Kaşları kavisli diyor. Alnında bir iz var diyor. Kaşları yüksekçe diyor. Birbirinden ayrıktır diyor. Yüksektir diyor kaşları diyor. Gözleri yeşil diyor. Aynul hadra. Hıdır'dan geliyor. Yeşil. Ne ızdırap münafıklar için. Burnu küçük ve kalkıktır diyor. Yanağında bir ben vardır diyor. Sakalı vardır diyor ama sakalını tarif ediyor. Yanlardan ince, alt taraftan da düzeltilmiştir diyor. Düzgün bir sakalı vardır diyor.
Kevser inşallah.
Kevseç, meczum, cezmedilmiş.
İnşallah.
Kevseç yanlardan ince, meczum, cezmedilmiş. Alttan da düzeltilmiş. Yani alt kısmı düzeltilmiş.
Maşallah.
Sırtında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mührü var. Ben, yani şöyle bir büyükçe ben. Kalp hizasında. Göğsünde diyor, sağ göğsünde, sağ tarafında yaprak büyüklüğünde bir ben vardır diyor. Yani genişçe. Yaprak nasıl büyük? Yani şöyle büyükçe. Ama şey ben değil, yani eti andıran ben, yani etin cildi mesela bir koyuluk şeklinde. Hani vardır ya bazı insanlarda cilt lekeleri olur büyük.
Evet hocam.
Yani beyazdır cildi, bazı yere koyuca bir leke olur, büyük bir leke.
Evet. Evet. Evet.
Büyük bir leke vardır diyor Peygamberimiz sağ göğsünde. Bak detaylara bakın. Sağ bacağında da diyor büyük bir leke vardır, bir leke daha vardır diyor. Ben yani, bir nevi ben.
Omuzları geniş diyor. Karnı da geniş diyor. Uylukları da geniş, bacakları da geniş diyor. Alnı geniş, boydan boya geniş. Tamamı geniş. Büyük kafalı Mehdi. Geniş alınlı, geniş göğüslü, geniş karınlı, bacakları geniş, uylukları geniş. Mesela bak muazzam detay. Bacaklarını dışarı dışarı atar diyor yürürken diyor. Adımlarını. Bak yürüyüşünü bile tarif etmiş. Münafıkların kaçacağı, göçeceği hiçbir yer bırakmamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Maşallah.
Çocuğu olmayacak diyor. Evde doğacak diyor. Gizli olacak doğumu diyor. Malı mülkü olmayacak, üstüne kayıtlı hiçbir malı olmayacak diyor. Münafık nereye kaçsın?
Elhamdülillah.
Beyazdır diyor cildi diyor. Yani kırmızıya çalan beyaz. Güneş yanı beyaz. Yüzü nurludur diyor. Parlar diyor yüzü diyor.
Maşallah.
Saçları siyahtır diyor. Yüzünün nuru alnına ve başına doğru yayılır diyor. Ey münafıklar, ey münafıklar. <laughs> Yani işiniz zor, <laughs> işiniz zor.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Hangi birini yalanlayacaksınız? Değil mi? Hangi birini yalanlayacaksınız? Ha, Rahman suresinde var ya, Allah'ın hangi nimetini yalanlayacaksınız diyor ya inşallah Cenab-ı Allah.
İnşallah. İnşallah.
Hangisini yalanlayacaksınız? Onun çıkacağı yıl diyor, çıktığı gün diyor, büyük bir ateş olacak diyor İstanbul'da. Çok büyük bir ateş olacak diyor. Ve büyük bir duman sütunu olacak. Gök gürlemesi gibi ses duyulacak diyor. Dünya, İstanbul'un tarihinde ilk defa böyle bir olay oldu o geminin patladığında. Yer, gök birbirine karıştı. Hatta diyor ki peygamberin bak detay veriyor münafıkları köşeye sıkıştırmak için. Gündüz oldu diyeceksiniz diyor. Gazetelere baktık herkes diyor ki gündüz oldu diyorlar.
Evet.
Bütün gazeteler.
Evet. Bütün haberler.
Kıyamet koptu zannediyorlar. Uyuyan diyor uyanacak. Ayakta olan oturacak diyor. Gök gürültüsü gibi büyük sesler çıkaracak. Günlerce devam edecek diyor. Bunu gördüğünüzde Ali Muhammed'in kurtuluşacağı için artık sevinin. Çünkü kutsal beldeye Mehdi gelmiştir diyor. Gün hesabıyla gün.
Elhamdülillah.
Kabe'ye baskın olacak diyor. Kabe'nin tarihinde ilk defa Kabe'ye baskın oldu. 3000 yıllık, 4000 yıllık tarihinde yok Kabe'nin. İlk defa baskın oldu. Ve hac engellendi. Fırat'ın suyu, dünya kuruldu kuralı ilk defa Fırat'ın suyu kuruldu. İlk defa. Bir kere oldu. Mehdi'nin çıkışının büyük alametleridir. Hocam ne diyor? Büyük alametler çıkmadı ki diyor. Yine bir hoca efendi var, o da diyor. Büyük alameti peygamber saymış sallallahu aleyhi ve sellem. Tek tek saymış ve tamamı çıkmış birer birer. Bak birer birer sayıyoruz. Bir tanesi eksiği yok. Çıkmayan hangisi onu bir söyleyin bakalım. Fırat'ın suyu kesilecek diyor. Kesildi mi kesilmedi mi? Kesildi diyoruz. Ay ve güneş tutulmaları olacak diyor 15 gün arayla.
Binlerce yıldan beri ilk defa olan bir şey. 15 gün araya Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları oldu. Kuyruklu yıldız çıkacak diyor Peygamberimiz. İki ucu parlak diyor. 2000 yıldan beri böyle bir şey yok. Tarihte yok. İlk defa oluyor.
İnşallah.
İki ucu da parlak ve çok parlaktır diyor. İmam Rabbani de söylüyor. Diğer kuyruklu yıldızların ters istikamete gider diyor. Aynısı ne oldu mu? Oldu. Hani o çıkmamıştı büyük alametler? Bu sayılmaz diyor. Bu sayılmaz, o sayılmaz. Hepsi 30 sene içerisinde tamamı olmuş. Dünyanın 4000 yıllık, 5000 yıllık tarihinde böyle bir olay yok. 30 sene içerisinde bütün alametler olmuş, tamam olmuş. Başka da Mehdi'nin çıkışının büyük alameti yok. Hepsi olmuş. Kuyruklu yıldızlar tamam. İki kuyruklu yıldız ikisi de çıktı. Ay ve güneş tutulmaları deniyor. O da oldu. Kabe baskını o da oldu. Irak'ın işgali o da oldu. Afganistan işgali olacak diyor. O da oldu. Azerbaycan işgali olacak diyor Peygamber. O da oldu sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Dünya dinsiz olacak diyor. %99'u dinsiz.
Evet.
O da oldu.
İnşallah.
Zulüm ve acı her tarafı saracak diyor. O da oldu. Nereye kaçacaksınız ya? Nereye kaçacaksınız? Resulullah öyle sağlam bağlamış ki elhamdülillah Allah öyle güzel sağlama bağlamış ki Resulullah vesilesiyle Allah'a hamdolsun. Kaçacak hiçbir yerleri yok.
Elhamdülillah.
İnşallah.